Anam düşüyor. Merhaba dostlar, kanalımıza hoş geldiniz. Evet, daha Bursa dağlarına melki mantar toplamaya geldik. Evet, abim bulmuş kırmızı mantar melki.
Siftah yaptık. Orijinaldir arkadaşlar.
Ha.
Kurtlanma falan yok. Şuradan belli oluyor zaten taze oldu.
Evet.
Burada kurt varsa tamam ama bunda yok.
Aynen.
Taze.
Evet, orman sık olduğu için çekim biraz zor yapıyorum dostlar. Evet, bir tane buldum. İlk, ilk melkimi buldum. Evet. Bursa Dağı yöresinde melki derler mantara. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz ormanların sıklığını. Evet, zor yürüyoruz.
Bir bakalım bir.
Evet dostlar.
Bir saat daha bakalım.
Tamam, şu aşağı kaçta gidiyor?
Melkiler.
Ha?
Ben abi.
Kardeşimin bulduğu melkiler. Evet, benim bulduğum melkiler.
Oo, ilanıkiler hep şey böyle kırmızı kırmızı.
Abimin bulduğu melkiler. Evet. Ekmeği koyduk közün üzerine. Çayımız da oldu.
Çek bir şu.
Tereyağımızı süreceğiz. Evet, tereyağı köy, hakiki köy tereyağısı. Balıkesir. Köyden geldi. Çekeyim mi abi?
Resim çek.
Çekiyorum, resmini de aldım senin abi. Merhaba dostlar, kanalımıza hoş geldiniz. Evet, daha Bursa dağlarına melki mantar toplamaya geldik. Bu macerada bize katılın. Evet, hafta sonu pazar günü can sıkıntısına daha mantar toplamaya geldik. Hem piknik yapacağız, hem çay may, ormanda çay yapacağız. Evet, Gemlik sahilinin dağların tepesindeyiz. Evet, deniz gözüküyor. Evet, abim bulmuş kırmızı mantar melki.
Siftah yaptık. Orijinaldir arkadaşlar.
Ha.
Kurtlanma falan yok. Şuradan belli oluyor zaten taze oldu.
Evet.
Burada kurt varsa tamam ama bunda yok.
Aynen.
Taze.
Evet, orman sık olduğu için çekim biraz zor yapıyorum dostlar. Evet, ben de buldum biraz.
Hop.
Neredesin? Gel buraya.
Mustafa seninkiler orijinal değil bak.
Mehmet abi bak. Ha?
Orijinal değil bunlar.
Ne onlar, sahte mi?
Sarılar ilanı göster.
Bakacağım ben öyle buluyorum ama.
İlanı sor. Bak böyle olacak böyle.
Ha, zehirli de olabilir, bilmiyorum, bakacağım. Ha. Aynen.
İlan. Var mı?
Ya buldum ama bu şey değil herhalde abi.
Gel bakayım.
Moralim bozuldu ya.
Daha dur ya çık.
Hani?
Baksana üstü melki gibi.
Yok yok bak.
Altı beyaz.
Değil.
Altı kırmızı olacak değil mi? Altı da kırmızı olacak.
He.
Evet.
Bunlar değil.
Mustafa senin dödemelikler kalsın, şeyleri at.
Atayım onları.
Bak böyle kırmızı olacak ya. Çeksen görüntüye bakarsın.
He.
Ha.
Hadi takip edin beni.
Hadi abi.
Evet dostlar.
Hadi bulacağız ya.
Bizi izlemeye, takipte kalmaya devam edin.
Bulduk çay yap.
Güzel kareler çekmeye çalışacağım elimden kal- geldiği kadar.
Takipte kalın.
Evet. Takipte kalmaya devam edin. Doğayla baş başayız. Sık orman. Evet, bir tane buldum. İlk, ilk melkimi buldum. Evet. Bursa Dağ yöresinde melki derler mantara. Evet, şurada da var bir tane ama o kurtlu mu kurtsuz mu bir bakacağım. Evet, bizi takipte kalın. Güzel maceralar yaşayacağız sizlerle. Orman sık. Çekim biraz zor oluyor. Evet, doğada bir macera tadında, belgesel tadında bir çekimler yapmaya çalışacağım. Umarım videomuzu beğenirsiniz dostlar. Bizi takipte kalın. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz ormanların sıklığını. Evet, zor yürüyoruz.
Onlara bakıyor. Açık alanda bulduk. İşte şurada.
Evet dostlar.
Bakıyoruz ama geçemiyoruz ya. Yoldan aşağı doğru indik ya.
Burada gezmişler abi. Mehmet abi.
Geçemiyoruz.
Gezmişler buraları.
Gezmişler ama iki tane bulduk abi. Sen gezmelere bakma. Tamam.
Vallahi buldun mu?
Ya bulduk da yolunda falan biraz doldu işte değiştirmiş.
Mehmet abi yanından geç.
Selamünaleyküm, kolay gelsin.
Ya var mı melki mantarı?
Ya abi aşağıya yamaçlarla var da o zeytinlikten mi geçeceğiz buradan uzak. Böyle denk geldi mi bayağı var. O gün iki şey bagaj doldurdular ya. Ya var ama burada olmaz.
Burada bakacağız bakalım şöyle.
Ben nasıl keşke.
Söylüyor ben yerini.
Araba zavu mu?
Araba orada bizim burada.
E orada da var da. Bu alttan o bariyerden oradan öyle zeytinliğin içine bakan vardı ama.
Oradan söylüyor.
Bakacağız bakalım.
Koyun kalmadı hani burada?
He?
Yok yok, kalmadı. Koyunları çevirdik.
Ya buraya işte buraya.
İyi var, onlar gitti köpekler.
Zeytin oralar da var böyle.
Köpek varsa ısırır ha Mehmet abi.
Ya buraları dolaşılmış. İyi dolaştık.
He?
Evet.
Ya buraları eşilmiş diyorum.
He. Bakacağız ya. Daha yeni geldik.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz ormanların sıklığını. Evet, zor yürüyoruz.
Dolaşılmış yerler Onlara bakıyor. Açık alanda bulduk. İki, üç beş lira. Hep dolaşmışlar buralara.
Evet dostlar.
Bakıyoruz ama geçemiyoruz da. Yoldan aşağıya vermiş ya. Onlara tamam.
Burada gezmişler abi. Mehmet abi.
Geçemiyoruz.
Gezmişler buraları.
Gelmişler ama iki tane bulduk bak. Sen gezmelere bakma. Daha
Vallahi buldun mu?
Ya bulduk da yürüme falan biraz zorlaştı değiştirmiş.
Mehmet abi yanından geç.
Bir bakalım yine de.
Evet dostlar.
Bir saat daha bakalım. Tamam mı şimdi?
Kaçta kaçta gidiyor?
Melkiler.
He? Ben abi
Kardeşimin bulduğu melkiler.
ki
Evet, benim bulduğum melkiler.
Oo, İlanınkiler hep şey böyle kırmızı kırmızı.
Abimin bulduğu melkiler.
şunu atayım mı?
Evet.
Atma ya. Şu, olsun dur, dursun ya.
Hı?
Şeylerini kes de koy. Bıçak yok mu?
Orman çok sıkı dostlar. Alçak sürünme yapıyoruz.
Var, var da atma.
Şeyi beyazları at.
Beyazları açacağım ya.
Bundan da saplarını kes. Hem toz.
Efkar mı bastı abim?
Buraya normalde gelemeyiz ki normalde.
Evet.
Normalde gelmeye kalksan gelemeyiz. İşte böyle mantar bahane, ortam şahane.
Evet, rüzgar esiyor. Biraz sonra çay yapacağız. Odun ateşinde.
İyi iyi.
Biraz istirahat ediyoruz.
Yerine çıkardık değil mi? Bunları atayım o zaman. Girem şimdi abi. Biraz soluklanalım. Yine elimiz boş dönmedi ya. Allah'a şükür.
Yenir ya.
He?
Atma yenir ya.
İlk girdiğimde bunları buldum ben.
Öyle buldum ben çeyrek altın diye bunları ben.
Girer mi?
Güzel. Onu şunu ayarla.
Bir şey baksana.
Evet arkadaşlar, alçak sürünmede bu kadar bulabildik.
Yüksek sürünmeye geçiyoruz.
Orman çok orman çok sık. Maalesef yürüyemiyoruz. Benim bulduğum bu kadar. Abim bulduğu bu kadar. Yiyecek kadar çıktı. Stres atalım dedik. Temiz hava. Evet, hava karardı.
Gelin gelin. Çek yukarı.
Yola çıkıyoruz. Çıkabilirsek.
Şapkanı çıkabilir o.
Evet, alçak sürünmeye devam. Evet abi, beni takip et. Evet, buralarda e, var da bunlar zehirli mantar.
Evet. Hadi yola çıkıyor.
Evet arkadaşlar.
Yok buralarda ya.
Abi geliyor mu?
Devam edin, devam edin.
Evet, birbirimizi göremiyoruz maalesef. Sık ormanda. Bunu kim attı buraya abim?
Ben böyle bir şey görmedim.
Aynen ya, böyle orman Türkiye'nin bir yerinde var mı acaba ya?
Bir tanesi var, götürmeye açtı, havaya uçtu.
He? Ayı gelse kaçamayız ha.
Ayı bizden kaçtı ya.
Veya kurt. Evet arkadaşlar. Artık dele mele gideceğiz. O.
Tibet otu var ileride. Oraya, oraya, oraya mı gidecek acaba?
He?
Tibet otunun yanı.
Ay. Gel abi.
Sen yırttın, biz yırtamadık.
Mont gitti benim de ya, yırtıldı.
Şöyle basabilsek geçti. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Ben böyle bir şey görmedim. Askerde böyle eğitim yoktu.
Aynen. Askerde böyle sürünmedik ya.
Biraz tecrübemiz olduğu için çobancılıktan, askerlikten
Koyun gidilmez herhalde orada.
buraya koyun girmez. Buraya normal kimse girmez zaten.
Biz nasıl girdik abi?
Biz işte girmiş olur.
Evet değerli dostlar. Yolu bulabilsek.
Ben böyle bir şey görmedim. Takip edin beni.
Abimi takip ediyorum. Ay. İçemiyorum. Evet dostlar. Çin eziyeti gibi. Survivor'da bile böyle eğitim yoktur ya. Evet arkadaşlar. Yolu gördük. Medeniyeti gördük. Yol demek medeniyet demek. Taşlı yol. Bin kat iyi orman içinde. Evet, yengem çıkamıyor.
Mustafa sakın beni çekme.
Evet dostlar.
Bizi takipte kalın. Biraz sonra çay demleyeceğiz. Semaver değil de normal odun ateşinde, kara çaydanlıkta biraz istirahat edeceğiz. Ondan sonra Bursa'ya gideceğiz. Evet dostlar, odun ateşinde çay yapacağız. Kardeşim İlhan Özdemir. Evet Mehmet abim.
Anlat bakalım, ateşi getir tertip.
Verdim ateşi. Evet, denize karşı manzara on numara. Ancak çöp atmışlar buralara.
Çekiyor mu? Çeksene. Çabuk yapalım da işimize bakalım. Gelen giden olmadan.
Tamam yansın abi. Yoksa bir genelden şeylerden.
O da şöyle oldu ya.
He? Evet, saçlısın lan da.
Fazla anlatmıyor zaten.
Efendim?
Çakma al tertip.
Ver abi.
Senin mi çakma?
Hı hı.
Değil mi daha odun?
Evet, çayımız olmak üzere. Dostlar.
Soğuk suya mı bu?
Ha.
Soğuk suya mı bu?
Tamam, bunu da koy kenara.
Şöyle.
O alttan kaynasın, o çay da şey yapsın.
Hı hı.
Evet birader ateşliyor odunu. Ateşi odunluyor.
Kaldı bunlar on beş yirmi on on beş arasıydı.
Kaç motor geç?
Evet, çayımız olmak üzere.
Geçen seneler.
Kaç model şey, kaç motor geçiyor bu?
Buna bir altı abi.
Ha, bir altı iyi.
Şahin mi?
Bir altı iyi.
Doğan Selex bu.
Doğan'le.
Doğan değil mi?
Doğanlar iyi. Doğanlar iyi.
Doğan Selex gibi gördüm.
Arkadaş da vardı eskiden.
Biraderimin arabası.
Tuncay'da. Çok temiz bir arabaydı.
Sen almayacaksın mı araba abi?
Ben almayacağım da Şerife'ye ehliyet alırsa belki. Şoförlük yok bende. Mustafa, Plazma T V gibi senin telefon da ha.
Evet.
Yeni mi aldın sen?
Bayağı oldu ya alalı telefonu.
Şey kırıldıktan sonra mı aldın?
YouTube için almıştım ha?
Telefon kırılmış diye seni.
Hı hı. Düğünde kırıldı da hatırlıyor musun?
Nereden aldın sen onu?
İnternetten.
Yani orada dursun, fark etmez.
Hı?
Reklam vermeyeyim şimdi hangi siteden
Yerde dursun.
Yani şey kabarı gibi geldi bana da.
aldığımı.
He he orada.
Evet, ateşimiz gürledi.
Hem çöker. Su sıcak oldu mu yeter bize.
Aynen, su kaynamak üzere. Tüylerim yandı.
Evet, demin benim elimde yani.
Evet. Benim de benim de yandı tüylerim.
Tam telefon lazım, batarya bitiyor.
Elimin tüyleri.
Ama benim altı seneye giriyor ya.
Evet, ben de
altı sene kullanım var mı? beş sene sağlam telefon.
şarjım bitti. Bende küçük bir şey var.
Hani seninki?
Şöyle,
Evet.
Oo lan.
şöyle dostlar, geçen getirmemiştim bunu. Şarjım bitti. Şu an takıyorum, bakalım kaçta. Yani şu an o, onun sayesinde yok, doldurmuyor abi.
Batarya dolduruyor mu?
Küçük bir şey. Alacağım ama ya.
Seninki nerede tertip?
Şu internetten.
Benim evde kaldı ya.
Alsanıza böyle zaman.
Evet abim, halamın oğlu.
Şarjımı fullemiştim.
Var mı senin şarj?
Az kaldı, yüzde otuz.
Senin gidiyor demek ki bizim bataryalar
Evet.
Yeni olduğu için.
Görüyorsunuz. Dal kaçabiliyor böyle.
canlı yayında böyle <laughs> oluyor yani.
Yani tadı burada gizli bunun.
Kardeşim de Facebook'tan canlı yayın yapıyor.
Közde.
YouTube kanalı da var dostlar. İlhan Özdemir. Takip ederseniz çok memnun oluruz.
Evet, çayımız kabardı. YouTube'dan takiplerinizi bekleriz. Bunu dökebiliriz abi istersen, üzerine kaynıyor ama
Kaynıyor mu? Kaynıyorsa tamam ya.
çayımız da çöksün burada.
Hava nasıl abi? Serin mi biraz? Üşüdün mü?
Hava serinli, serinli havası evet. Bir de deniz yakın olduğu için orman havası.
Çok çok şey değil ama.
Yazın Ağustos'ta biz e, İstanbul'da Boğaz turu yaparken dışarısı sıcak, terliyorsun.
Evet.
Vapurda gezerken üşüdük mesela. Sen de hatırlarsın o şeyi.
Hı. Aynen aynen.
Hasta olmuşsun değil mi abi sen?
Ya, ya şeydi yani,
Deniz.
Deniz.
soğuk yani, deniz soğuk yani.
Evet.
Ee, sevgili dostlar, canlı yayını sonlandırıyorum. Kendinize iyi bakınız. Allah'a emanet olun.
Evet, odun ateşinde çay nefis oluyor dostlar. Denemenizi tavsiye ederim.
Bu kadar canlı yayın yeter ya. Kaç dakika?
Mustafa yakın çekim bir resim al ya. At bana WhatsApp'ta.
Dur abi. Hem video alayım hem resim çekeyim. Niye öyle yapıyorsun abi? Ha, sönsün diye mi?
Ateş sönsün şimdi gidene kadar.
Evet, biz köylü çocuğuyuz.
Evet. E, zarar vermemek lazım.
Değil mi abi? Doğaya.
Ormanları biliyorsunuz çok geç yetişiyor.
Evet.
Oksijen kaynağımız. Şimdi giderken bu ateşi de suyumuz var.
Aynen. Suyu da yarıya kadar.
Tabii su yeter.
Olmadı denizden getiririz abi.
Ayıpsın ya.
<laughs> Denize yakın zaten bize.
Çayın kokusunu alabiliyorum arkadaşlar. Evde tamam, evde de içiyoruz ama bu kokuyu evde alamazsın.
Evet.
Kara çaydanlıkta, odun ateşinde. Anlatmaya gerek yok, yaşanılır.
Aynen. Bir ara piknik yapmaya gelelim ya.
Gelelim ya.
Mangal.
Malzeme benden olsun. Siz götürün yeter ki.
Güzel bir yer varsa.
Denize karşı öyle.
Vallahi ben alırım. Siz yeter ki gidelim abi deyin yani.
Çünkü koronavirüs bir bitse, havalar da bir ısınsın.
Malzeme benden, götürmek sizden olur o zaman bak. Bir tepsi börek,
He. Şeye de gideriz abi.
tavuk alırız, Mustafa'dan et alırız.
Evet.
Ama benim gittiğim yerde de su olacak arkadaşlar.
Aynen.
Çeşme mi?
Çeşme olsun, akarsu olsun, deniz olsun,
Değil mi?
göl olsun.
Suyumuz kaynıyor artık.
Çayı içtim demlikten, bir yar sevdim gemlikten. Mantar toplarken.
Sen yanlış mesleği seçtin abi. Şarkıcı sanatçı olman lazımmış senin.
Bu saz çalmasını bir öğrenseydik. Yüksel Bilgen söyler, ben çalardım.
Evet.
Senin vardı abi.
Rahmetli amcam getirdi İstanbul'dan Ahmet'e.
He.
Ahmet dedi öğrensin dedi.
Kokusunu duyuyor musunuz dostlar?
O daha iyisini alacağım dedi ama işte zamanlı ters kaldığı için.
Mehmet amca mı?
Hmm.
Evet. Ekmeği koyduk közün üzerine. Çayımız da oldu.
Çek bir şu.
Tereyağımızı süreceğiz. Evet, tereyağı köy, hakiki köy tereyağısı. Balıkesir. Köyden geldi. Çekeyim mi abim?
Resim çek.
Çekiyorum, resmini de aldım senin abim.
Çek abimi.
Tamam, bunlar hep at Mustafa. Hadi.
Evet dostlar. Yengem de bulmuş geliyor biraz.
Yetecek lan, fazla şey yapma bu.
Heh yeter.
Eşekçi.
Odunları yapalım mı?
Çay çökmüş zaten.
Yenge var mı?
Yok ya, koca dağ dolaştık sana dolaştık.
Bıçak var orada. Oo, sen yine yiyecek buldun. Bıçak var, al gel de yağ sürün hadi, ekmekler ısındı.
Yiyeceğimizi bulduk.
Oradan bir yere çıktık. Benim buraya geldi.
Çay içeceğiz ya, o yeter bize.
Benim bir yere çıktık. Bayağı vallahi dünya.
Ne getirdin abi?
Bıçak var orada ya. Arkada bıçak gördüm ben ama.
Ha. Benim bu kadar abi. Heh, temiz. Su dökeyim mi?
Fark etmez ya, bırak gel.
Evet sevgili dostlar.
Ek.
Alın bakalım birer dilim sürün gel.
Isındı mı ekmekler abi?
Ekmekler ısındı.
Ya bisküvi de var. Ben çok açmadım da.
Çıkarsın, karnınızı doyuracak kadar şey çıkar buradan işte. Ne çıkmıyor?
Hı.
Gel gel.
Pasta gibi bir şey var mı ne?
Heh.
Pasta gibi bir şey var mı?
Kaç tane?
Evet.
Evet.
Olsa getirmemiz.
Hasta yok. Var mı arabada?
Ateş de var ama.
Çıkarmışsınız ya zaten. Ben bu
Çıkar çıkar.
orada koştu geldim ben benim bakayım galiba.
Al. Sür.
Çıktım oradan içine.
Açıktır ya daha havası.
İyi.
Yayda öyle oturun gale.
Şunları alalım.
Burada zeytin var, peynir var, getir.
Tertip al. İki dilim. Sür.
Herkese iki dilim mi abi?
Evet.
Ya var,
Sayılır.
Evet.
Ya bisküvi şey de var ya. Öyle çok şey değil ya.
Dağ soframız böyle oluyor dostlar.
Resim aldın mı? Ben ekmek demin tereyağı.
Evet aldım.
Sevgili dostlar, poşetimizi uçurmayalım. Şöyle dursun burada. Şöyle şuraya bak. Abi sen de şöyle geç istersen. Ben de burada takılırım. Çayları ben servis ederim.
Çayları koyup bakayım.
Aç peynirin şeyin ağzını aç.
Çayları açın.
Ayaklarım bacaklarım romatizmalı.
Evet dostlar.
Yoruldun mu abici?
Ayaklarım ağrıyor.
Dört, dört bardağımız var.
Dizler, dizlerde yırtılma var.
Kaç kişiyiz biz?
Gördük.
Benim ona koy üç, üç, dört, kaç, üç tane daha koyacağım.
Buna mı koyacaksın?
Ha.
Sen özel, senin bardağı güzel abi. Niye öyle?
Özel, özel. Çayı aldım, bardağı aldım yüz birden, çayı aldım yüz birden.
Evet.
Beste yapacağız artık işte.
Beste yap. Sat sanatçılar abi.
Birer milyarda satsak şeyimiz çıkacak.
Her yerim şey oldu be. Elle mahalle bak yazık. Haram olur insana bu şeyin.
Ha?
Evet.
Ben bir daha bu tarafa hayatta gelmem.
Onun tadı başka olur.
Vallahi yenge.
Ya sürsene Mustafa, soğumadan.
Keşke vallahi gülüm oraya gitseydik. Dedin de yenge desin. Hem tertemiz toplayacaktık.
Ya orayı da öğrenmiş olurduk da.
Mahvolduk ya. Kolumuz bacağımız gitti ya.
Değil mi abi?
Ya herif tabii orası, burası sık. Gezilmiyor.
Gezilmiyor.
Evet, döküyoruz çayımızı.
Evden çıkmayacak olmuyor.
Evet.
Bismillahirrahmanirrahim diye. İlk abimin bardağından başlayıp. Biraz içti ama olsun artık. Cebine fazla koyduk. Evet. Evet, bakalım. İçti çayımızı.
Evet dostlar. Burada çekimime son veriyorum. Kendinize iyi bakın.
Şimdi
Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bizi takipte kalın. Of, acayip rüzgar esiyor dostlar.
yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Evet.
Hoşça kalın.